Sabahlarınız olsun. Buyurun kahvaltı yapalım beraber.
Gidenler gitti zaten.
Gitti.
Bizleri buraya bıraktılar.
Size de gönderelim o zaman. Efendim afiyet olsun. Hoş bulduk. Merhabalar. Öncelikle afiyet şifa olsun inşallah. Bu sofrada emeği olan herkese de teşekkür ediyorum. Allah birini bin etsin inşallah. Nice sofralarda böyle buluşalım. Biz 5 yılı neredeyse geride bıraktık. İlçemizi iyileştirecek, güzelleştirecek hamleler yapmaya gayret ettik. Yıldırım artık hem kentsel dönüşüm projeleriyle hem de ulaşım olsun, kültür ve sosyal projeleriyle de hamdolsun ön plana çıkıyoruz. Günden güne inşallah Yıldırım'ı çok daha iyiye, çok daha ileriye taşıyacağız. Aa, teşekkür ederiz. Sağ olun. Saadettin abi. Abi bu da duvarda eksikmiş. Sadullah abinin resmi.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Çok duygulandım. Allah razı olsun.
Rabbim mekanı cennet eylesin.
Amin.
Size de hayırlı.